Evet. Meksika'dayken falan da böyle dev bir burrito yiyorum, aklıma Tuna geliyor falan. O yüzden bugün için çok heyecanlıyım.
Bence güzel bir listem var. Bu arada bu videoya gerçekten yemek turunu alıp da güzel bir arge yapan ilk insansın.
Bu da mı fenomen? ASPENYA.
Çok teşekkür ederim.
Bana bir mekan listesi geldi böyle 10 tane falan.
Opsiyonlu opsiyonlu.
Oğlum acayip kilo
Araştırılmış.
Aynen.
vermiş lan.
TikTok'taki bütün popüler mekanlara gideceğiz bugün.
Öyle mi?
Aynen. Bunların hepsi TikTok'ta popüler.
Ha, bu aynı zamanda bir TikTok viral yemek videosu mu?
Aynen. Hepsi viral. Aynen. Öyle bir liste.
Tamam, deneyeceğiz o zaman, bakacağız.
<laughs> Deneyeceğiz.
O zaman arkadaşlar videoya geçelim. Kanalıma da abone olmayı, video like atmayı da unutmayınız.
Evet, kanalımıza abone olmayı,
Aspenya'yı da takip edin ama sen daha çok Instagram mı?
Aynen. Daha çok Instagram.
Her yerden ama her yerden. Bir eksik bir yer kalmasın arkadaşlar.
like atıp abone olmayı unutmayın.
İşte Snapchat'ten de.
<laughs> Pinterest'ten.
Ay Pinterest'ten, her yerden.
Hadi let's go.
Hadi hadi.
Tuna'ya konumu attım ama asla iş hanında falan olduğunu söylemedim. Ben geldim, böyle bir yer yok falan diyor.
Acayip kilo vermiş ha.
Onu söylemeyi unuttum.
Güzel ama.
Bu arada ben de ilk defa geldim. Hani kötü çıkarsa TikTok'takileri suçluyoruz.
Ha.
Benlik bir şey yok.
Ama iyi bir yere benziyor.
Ama aşırı iyi gözüküyor.
Ya böyle klasik buranın signature dediğiniz pancake.
Kaşlar.
Şöyle kahvaltı tabağı gibi var.
Kahvaltı da var. Sen bize bir Amerikan kahvaltısı reis. French toast.
Çilekli milkshake de pembe ya.
Bir çilekli bir yer fıstıklı.
Ay bir yer fıstıklı bir çilek.
Bir de şey var. Deniz tuzu karamelli waffle var. Tavuklu.
O neymiş lan?
O zaman waffle olarak onu alalım biz.
Aylardır hani böyle her Tuna'nın videosunu izlediğimde böyle hani çektiğimiz zaman işte böyle aşırı yiyeceğim falan diye kendimi aylardır bugüne hazırlıyorum.
Ha, para var, huzur var.
Umarım patlamam. Gerçekten senin kadar yiyebileceğime inanıyorum. Hani o kadar iddialıyım.
Ben ama zorlarsam geçemezsin canım.
<laughs> Ya, ay, şu an 3000 kalori Tuna'yla yarışabilirim.
O kadar yemek mi yiyebiliyormuş lan?
Hani geçeriz değil mi?
Bugün geçeceğiz onu ya her türlü. Şimdi Aspenya'yı bilmeyenler varsa Instagram'da kısa sen tırnak şeyiyle mi ünlü oldun?
Aynen, aynen. Pandemide başladım. Ya bu hepimizin böyle evde yattığı dönem başladım.
Ha.
İlk başta TikTok'ta ama o zamanlar dans videoları aşırı popülerdi ve ben asla dans edemem. Hani dünyanın en düz insanıyım.
TikTok'taymış.
Ben dans ettiğini hiç görmedim bu arada.
Aynen. İşte o dönemler Yeliz falan hani böyle danslar şey, ben hiç yapamıyordum.
Ha.
O yüzden kendime başka bir şey bulmam gerekiyordu ve böyle süslenmeyi falan da çok seviyorum. Böyle bir tırnak videosu yapayım dedim ama hiç böyle hani abart.
Abi ne izliyoruz biz ya?
Türk erkek öyle
Yemekleri getirsin ya. Allah'ım. Bu gece abonelik alacağım. Her videoda aynısını diyorum.
kullanmaya alışmışsındır.
Aynen. Ben böyle, böyle yazıyorum.
Şimdi kessen mesela değişik hissediyorum. ¿Cómo estás?
Biraz. Aa, bien tú.
Muy bien.
Aa, gracias.
De dónde eres?
Ne?
Orada bitti.
Aa, <laughs> kestik.
Orada bitti. <laughs> Ben İspanyol Dil Edebiyatı okudum.
Aa, o inanmıyorum.
Aynen.
Plot twist'e geldi.
<laughs> Ankara Üniversitesi'nde.
Bu arada sen hiç gitmiş miydin?
Meksika'ya gitmedim.
Kız normalde mi böyle?
Latin Amerika ülkesine gittin mi hiç?
Sanki çok heyecanlı gibi geldi bana.
Amerika'ya gittim.
Aa, aa
Survivor çekmiştik.
Yok lan ne keseceğim, ne
evet.
Aynen aynen.
Çok güzel.
uğraşacağım ya.
La
Orada
Olduğu gibi atacağım.
familia es todo.
da İspanya. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Niye cinsiyetçilik yaptın ki abi?
Teşekkürler.
Belki pembe benim.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum. <laughs>
Güzel bu arada.
Bu da çok iyiymiş ya.
Deneyeyim mi?
Ver bakalım.
Değişelim. Seninki bombastik, benimkinin dışı aşırı tatlı.
<laughs> Tam yarı yarıya içeriz bunları.
Ama ben çilek seviyorum ya.
Yarı yarıya. <laughs>
Ama tipi aşırı tatlı. Öyle hissediyorum.
Yemeğe geç.
Bir güvende çok potansiyel var. Bu arada senin videonu izlerken bazı şeylere o kadar hak verdim ki.
Sizi sevdiğini düşündüğünüz insanlar bile her zaman zayıf noktanızı arıyorlar. Bu yüzden bu süreci hiç paylaşmadım. Çünkü insanlar bilmediği bir şeyi yok edemezler. Şevkini kıramazlar.
Ben de mesela böyle yaptım. Kilo vermeyi kafaya koydum ama bunu hiçbir şekilde sosyal medyada söylemedim. Çünkü hayır, çünkü heves
Söylemedim ben.
Ama bilemezsin.
kırıcı şeyler gelebilir diye ve birden pat diye işte 18 kilo verdim diye bir video koydum.
Kimde ne var, kimde ne yok.
Altına şey yazdı işte zayıflama iğnesi kullandı.
Onu hep yazıyorlar ya.
Evet ya, sana da yazmışlardır kesin bu arada.
Yazıyorlar.
Bir şey Aynen.
Diyet ve antrenman bu kadar basit aslında kilo vermek.
Ben günlük 10.000 adım atıp yediğime de dikkat ettiğim zaman kilo verebiliyorum. 10.000 adımla olacak iş değil. İşte iğne kullandın. Kullanmadım.
Bir takmışlar çünkü o popüler ya şu anda.
Hani
Kolay olsa herkes yapardı yani.
aynı sert böyle ısırınca o mu?
Abi yemekleri göster ha.
Neydi bunun? Bir adı var bunun. Frankfurter.
<laughs>
Deniz tuzlu waffle.
Güzel.
Şu an yediğimiz her şey güzel.
Burası güzel bir yermiş.
Evet. Bak cheddar var böyle.
Uf arkadaşlar.
Böyle dümdüz bir şey değil yani.
Hamburger yok da. Waffle, pide Türkçesi.
Ya biz çok açız ya bunlar harbiden güzel.
Şu neydi?
Aç olunca öyle oluyor.
Bu neydi?
Çok açken gittiğim bu hamburgerci sonra normal bir zamanda gittim hiç beğenmedim mesela. Ama bence bunlar gerçekten güzel.
Evet, evet.
Bu arada hiç böyle beğenmedin ama yanındaki insan çok beğendi mesela hani.
Aha.
Beğenmiş gibi yapar mısın? Yapmazsın değil mi?
Ben net bir insanım ya. Hiç gerek yok. Yani beğenmediysem beğenmedim derim yani. Şu çok iyi. Bunu ayırdım sana. Peki ASPENYA. Gerçek adını söylüyor musun?
Korktum.
Bunu as bütün sakalların şey oldu lan.
Ya aslında söylemiyorum. Hatta gerçek adımı direkt ASPENYA sanıyorlar.
Değil mi?
<laughs> İnsanlar da hani Aspenya'nın anlamı ne falan diyorlar ama uydurdum.
Ne demek harbiden? Metin 2 karakteri falan gibi ASPENYA. Server yok muydu ASPENYA diye ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Hoş geldin kardeşim.
Aspen diye bir şehir var. Bu arada ben o kadar küçükken uydurmuştum ki o şehrin varlığını da bilmiyordum. Oyuncak bebeklerim vardı. İsim uyduruyordum. Bunu da kendime hani uydurmuştum.
Sanki öyle bir PvP server vardı. Ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Var mıdır?
Metin 2'de.
Varsa söylesinler, ben hiç bilmiyorum çünkü.
Söyle oğlum, gerçek adın ne?
Aleyna. Burası yankılı. <laughs>
Hı.
<laughs>
Farklı bir ad oluşturmayı sevdim yani. O yüzden aslında hani adımdan utandığım ya da şey için değil gibi.
Yo, sahne adı değişik mesela ya.
Aynı videoda mesela şey diyor.
Zaten
Tamam abi bunlar
Bu arada başta şöyle bir liste yaptım. Onu sonra utanıp atmadım. Kadıköy mekanlar, Beşiktaş mekan. Hani böyle ilçe ilçe yaptım. Sonra dedim ki bu biraz fazla oldu.
o zaman bu video tutarsa İstanbul'u semt semt yemeye başlıyoruz.
Aynen.
Fırat abiyle olduğu gibi seninle de ayrı bir yemek turu operasyonu böyle.
Viral olan Kadıköy'de de çok fazla mekan var.
ben de anlamadım. Abi yemekten yemek harici her şeyden
Maple şurup sosu. Bu.
Bu şey kuyruk.
bahsettiler ha.
Ya moda. Moda bu ara. Silgi kokuyor.
Fındık. Fındık değil mi bu? Benim eski.
Şey, <laughs> özür dilerim Tuna.
<laughs>
Bak bu şey kokuyor, silgi kokuyor.
Abi çok güzel ya.
Ve hiç geçmiyor kokusu. Böyle. Her çanta taktığımda değiştiriyorum bunları.
Ya bu çok acayip bir şey ama ben arabayı da göstermek istiyorum. Arabanın
Hiçbir şey yoktu. Sadece arabayı süslüyordum.
Ya kız arabası oğlum senin istediği gibi süsler, içine figürler de koyar, onu da koyar, bunu da koyar. Herkesin kendi zevki yani.
Bu arada bitirdik.
Bitirdik. Sevdiğin, beğendiğin yerde.
Abi öteki dükkana geçin ya ne olur ya.
Şöyle dokunduğunda bile olay oluyor insanlar.
Ha değil mi? Çocuk polisi arıyor falan.
Aynen, aynen. Bunu yedin mi? Buna hiç dokunmadın.
O ne? O ne? Ben sebze gibi gördüğüm şeyleri çok ellemiyorum ama. Bu benlik değilmiş. O zaman sonraki mekanımıza geçelim.
Diğer mekana.
Nereye gideceğiz?
Aynen ya.
Sürpriz.
Hayır.
Orada açacağız.
Aynen. Şimdi arkadaşlar ASPENYA tuvalete gitti.
Ama Semih 6 seviye değil. Yakup.
Onu beklerken açlığım kontrolden çıkmasın diye kontrol altına almak için Migros yemekten hızlıca bir sipariş vereceğim.
Semih bugün çünkü
Midem kazınıyor hala. Doymadım ki. Migros yemek. Olur
Aynen.
takipleştik biz onunla.
olur.
6 seviye olması imkansız.
Seni yine viral bir mekana getirdim. Üf.
Üf. Yani değişik bir yer burası da.
Sandviç sevdiğini biliyorum.
Sen Buğra'yı diyorsun.
Ne kadar zamanda gelecek acaba sandviç?
Aa, geldi bile desem.
Bayağı hızlı. Müthiş.
<laughs> Okey.
Good.
Çete yazıyorsun ya.
Megastar.
Gel birer şeyini değişelim.
Öyle.
Tamam. Aa, bu Megastar, bu da diğeri.
<laughs>
Adını Gut.
Good.
Heh, aynen Gut.
Good.
Ha Buğra aynen.
Guten Aachen. Bayağı iyi bu arada ya.
Burnunda sivilce mi çıkmış senin?
He ya. Bir haftadır.
Kapatayım mı?
Harbi mi?
Kapatabilirim.
Bu yanında var mı?
Var. Ve ten rengimiz benziyor, deneyeceğim. Ben kendim de her gün fondöten süren bir insan olarak görünce dayanamıyorum.
Nasıl benziyor?
Dur.
Ben de her gün söylüyorum.
<laughs>
<laughs>
Ay tenimiz tam da uyuşmuyormuş. Dur bakayım.
Prenses Tavus.
Çok iyi olmadı mı arkadaşlar? Şey lazım.
Tuna bir garip bakıyor.
Fırça. Hijyenle alakalı hiçbir sıkıntımız yoktur. Kapandı bu arada. Ne diyorsunuz?
Oldu mu? Başarılı mı?
Çok belli oluyor ama.
Kapandı şu an.
Testosteronum düştü. E2 biraz arttı. Estradiol. Sıkıntı yok.
Ama sivilcesizsin.
Üf.
Isırıyorum.
Üf.
Üf. Hadi bakalım.
Tuna çok değişmiş.
Doyurucu.
Biz aynısını yemedik. Dur ben de onu bir deneyeyim ilk.
Ha o kadar.
Normal yemek yiyeceksem benim de sandviçe gitmem.
Oğlum yeşillik var zaten. Full bildiğin döner gibi bir
Hamburgerciyim ben.
Bu yolluk.
şey ya.
Aynen.
Öbür mekana kadar acıkmayalım diye. <laughs> Arada bir sandviç.
Aynen bu yolluk yani.
Aynen.
Atıştırmalık bir şey işte.
Şimdi 10 dakika aç kalamayız yani. Öyle bir şansımız yok.
Benim direkt midem bulanıyor. Asla ilk date mekanı değil. Hani çocuğun karşısında şöyle kalırsınız yani. Yani ilk date için asla.
Bu mu 490? Aynen. Ucuz değil. 500 lira bir sandviçe pahalı.
Pahalı ya.
Evet ama doyurur.
Ama İstanbul'dayız.
500 lira.
Evet.
Aynen ve sizi doyurur hani. Güzel ya.
Tam doyurucu. Doyurucu.
Ama yanında patates falan yok. Ben mesela patates çok severim.
Belçika'da sana hitap ederdi bu oyun.
İstediği kadar doyursun.
Yanında patates.
Aynen bak öyle bir menü.
490 lan.
Sen onu ye dur. Ben bitirdim.
400 de değil.
Tamam.
Sonraki mekana geçelim.
Tamam.
490 TL.
Hadi gelin bakalım gençler. Gelin gelin gelin. Çıkıyor mu herkes?
Gel gel gel. Gel gel gel.
Uji.
Lan Tuna harbi dev gibi ya.
Getirdim seni yine bir mekana, <laughs> Antin Kunti.
Ya değişik bir şey. Bu şey gibi böyle makarna dondurma gibi.
Aynen. Maçalı böyle makarna dondurma
Çok pahalı harbiden.
Maça mı?
Sandviç için.
Hiç sevmem.
sevmiyor musun? Performatif erkek olman lazım. Tote bag'in, maçan elinde. Kızları öyle etkiliyorlar artık. <laughs> Biliyor musun performatif erkekleri?
İlk defa senden duydum.
Bu şey maçı aslında sevmeyip kızlar şey yapsın diye
Seviyor demek.
Ha.
seviyormuş gibi yapan erkekler. Ama sen onlardan değilsin yani.
Maçaya bayılırım.
Hı.
Yani anne biz Meryem'le izledim üstündekini.
Kızlar.
Supernatural Castiel.
Aa, izlemedim ya. Ama bak arkasında kurdele var.
Supernatural'da Castiel diye
Ya çok tatlı süslemişler.
tarihi bir mekan 1868'den beri var.
Evet, çok eski, bilen bilir burayı.
Benim dedem samuraydı, o yerde bundan. Kolay gelsin, merhabalar.
Dedem maçayı severdi.
Çok övdü.
Evet.
Biz de geldik.
Merhaba.
Şeyden isteriz abi. İlanda gördüklerimizden, billboard'dakinden.
Spagetti maçadan. Aynen.
Maça değil mi o?
Tatlı patates sever misin? Ben bayılırım.
Böyle manitayla gelmelik bir yer ya.
Şey hiç susmuyor ya.
Böyle şey, Hulusi TikTok'ta gördüm maça, o şey dondurma. Ya Fatma Gül saçmalama, gel iki çay için şurada ha.
Ama yine de gelir. Gelir, evet gelir.
Gelir tabii, gelir, gelir.
Bunlar para veriyorlar mı şeye?
Dondum.
Mesela bunu çekiyorlar ya.
Güzel bu arada.
Doğru söyle.
Beğendim.
Okey.
Şey değil mi? Maçada da almıyorum ki.
Hı hı.
Tadını almayınca güzel.
Aynen, hani güzel tadını almıyorum ya. Bak üstünden al full, öyle bir de yorum yap bakalım. Hani bir fazla fazla al. Alttaki dondurmalarından alıyor hani.
Evet. Yine iyi bu arada.
Dondurmayla ve içindeki sosla birlikte bence çok güzel.
Yo beğendim, beğendim.
Ya bir de şey ya hani böyle bir deneyim. Çöpe gitmez yani. Bunu bence herkes beğenir.
Bayağı aşağılık bir lanet bir içecek.
Oğlum adam 7 ay önce
Ben bunu hayatta içmem.
Bunu at ya, bu iğrenç bir şey bu ya.
nasılmış lan?
First date mekanı. Karşı cinse gerçek yüzünü göstermeden önce burada bir göz boyayacaksın.
Aynen.
Öyle bir mekan yani.
Darmadı değil mi burası?
İkinci şeyde de kebapçı ama.
Ya da çorbacıya falan böyle.
<laughs> Altın tozu çok kullanılıyormuş. Bu arada ben gittiğimde şey yapmadım, sonra internetten baktım bu tatlılara konuyormuş.
Oğlum hala dondurma yiyorsunuz.
Konuyor muymuş?
Aynen.
Nusret'ten mi aldın? <laughs> 24 karat mıdır?
Şaka mı bu?
Böyle bir dondurma vardı. Tadı çok güzel.
Aşırı iyi. Bu diğerinin 10 katı iyi.
Bu diğerinden iyi. Gel altını bölüşelim.
Altın yiyoruz, kızmazsınız değil mi?
Yani bu kanal Nusret'te tüm altın menüyü yeme geliyor.
Geliyor. Bu üstünden sadece biraz dişim dondu yerken, bir de kış ayındayız.
Dur dur az kaldı
Hani
Ha.
zaten.
dondurma yiyoruz ama
Onu ama geçen şu alacağız şunu.
<laughs> dişin donmadı mı?
Gayet iyiyim.
İnanılmaz bir
Testo'yla
Sana verelim
ya.
bunu
bundan.
Abi, çok naziksin.
yarın YouTube'a atacağım.
Ya.
Ben de yiyorum.
<laughs> Sen de böyle "Aa!" Al ya. Anne acıktım. Anneme de yapın ya bir tane.
Ne kadarmış?
Bu neymiş lan?
Tuna'dan görev. <laughs> 275 bu.
Evet Tuna bir değişik ya.
Deneyim için hani.
Antep fıstığı daha güzel.
Hı hı.
Bakalım.
Teşekkür ederiz.
Sallamayın. Sabit kalınca daha güzel çıkıyor.
Ha öyle mi?
Tamam.
Bir de böyle karanlıkta dursun, o zaman da daha hızlı çıkar.
Yarın öğlen.
İki elinizin arasında.
Öğlen YouTube'da olur ya.
Ha bu sonra mı gelecek?
1-2 gibi.
Yumurta şey.
Aa, beliriyor.
<laughs> Geliyor mu?
<laughs> Ay, dur dur daha değil.
Bir beğeni atıp bir yorum
Gel abi tabii ki. Elim şöyle kaldı ama.
Ver ben onu tutayım.
atarsınız. Abi
<laughs>
Ver, koruyacağım onu.
izledik güzel beraber.
Tamam. Ya tamam.
Geyik. Bu arada camları açınca bunlar düşüyor. Bir iki kere sokağın ortasında durup, evet, yanları birazcık vurulmuş. Yemeğe gidiyoruz.
Dur ya.
Yağlama.
Ne olacak?
Neymiş?
Canı sağ olsun.
Yağlama.
Yiyeceğiz yiyeceğiz. Bir arabayı anlatalım ya. Şimdi Tuna Kabak.
Doğru.
218 beygir. Elektrikli. Bu bir önceki kasa değil mi?
Aynen.
<laughs> Güzel bir direksiyonumuz var. Biraz yol tutuşunu azaltıyor şey anlamında.
Direksiyona bak.
Hakimiyeti.
Hakimiyeti azaltıyor.
Yılbaşı konseptine uygun ekranda da şeyler var.
Bir dakika, onu da mı ayarladın?
Evet, insanlar elf olarak gözüküyor. Arabalarda ren geyiği olarak. <laughs>
<laughs> Orijinalinde mi vardı bu,
<laughs>
Aynen.
yazılımlı falan mı?
Yo, Tesla'nın kendisinde var.
Vay be. Rengekleri geliyor. Elfler. Şimdi ASPENYA mobilimizi park ettik ve bir Kayseri yağlamacısına geldik.
Yılbaşı mı? Al kardeşim beklerim her zaman.
Japonya'dan çok acayip bir switch oldu.
En sevdiğim yemek benim.
Şaka
Yılbaşı ben
Yağlama.
yapıyorsun.
Ay şaka yapmıyorum.
buradayım lan yılbaşı.
Senin?
Bir şey kutladım yok.
Benim sushi.
Şaka mı gerçekten?
Vallahi gerçekten.
Keşke sushi'ye getirseydim. Neyse bir dahakine.
Ya her videoda biz sushi yiyoruz bir şekilde. Yağlama bayağıdır yememiştim. Merak ediyorum.
En sonunda iyi bir yerde yemiştin.
Burayı bu arada nereden buldun?
Burayı da yine TikTok'ta. Burası da yine TikTok'ta. Buraya daha önce geldim bu arada ve beğendim.
Benim için herhangi bir gün fark etmiyor yani bana.
Ama şöyle
Ha.
Ha bugün, ha o gün.
hani tek burada yedim ve beğendim. Hani aslında sen daha iyi bir kıyas yapabilirsin.
Ne olmuş lan yayına?
Niye korna çalıyorlar? Şöyle bir vibe alıyorlar bizden.
Ya da çok güzel. Götüme korna çalıyorlar. <laughs>
Bir şey var, bir şeye çalıyorlar yani.
Çalışıyorum. O zaman basalım.
O zaman geçelim.
Basalım diyecektim.
Hadi.
Sanki idmana gidiyoruz.
Ha.
Yiyelim.
Bu arada ben acıktım.
Dedim bütün
Bayağı bir
Ben de
video gitti herhalde.
mesafe geçti.
Yayın kötü.
15 dakikada hiçbir şey yemedik ve çok açız.
6 katlayacağız, gel.
Altı katlı yağlama.
Videomuzun sürprizi, sana Avustralya'dan kanguru eti getirdik.
Şaka.
Gerçekten kanguru eti yedin mi hiç daha önce? Hayır.
Hayır yemedim.
Eti getirin.
Aa.
Tuna yiyecekmiş gibi konuşuyor lan.
Biz bunu Can'la ve Berk'le beraber, Uberküloz'la beraber denedik. Biz senin de denemeni istiyorum.
Beğendiniz mi? Gerildim şu an.
Bunu yerken tatlı kangurucukları düşün.
Güzel mi değil mi?
Sen kendin karar ver.
Bir koklayabilir miyim?
Şimdi önce dur paketi göstereyim. Böyle bir paketi var.
Ay bir de üstüne kanguruları koymuşlar tatlı tatlı.
Elektrik giderse
Allah'ım.
Ne koyacak?
yayın tekrarı var.
Tavuk koymayacak.
Sıkıntı yok.
Çok yoğun bir kokusu var.
Biraz yoğun evet.
Ama şey soslu değil mi?
Baya baya ağır bir sosu var.
Benim bunu beğenme ihtimalim yok.
Oğlum
Şu an sadece senin için yiyeceğim yoksa az.
Kanguru'nun eti olduğuna emin miyiz ya?
Al.
şu tırnaklarla nasıl yaşıyorlar ya?
Al lan dene oğlum.
Şu kızlar hayret ediyorum.
Bayağı et ya, paketli et, bir de kanguru. Ben bunu hiç beğenmedim.
<laughs>
Bir. Beğendin mi sen?
Yok. <laughs>
Bunu bir 5.
Tamam, yağlamaya geç.
Biz 5 katlı değil mi?
5 katlıdan alalım ya bir tane. Sarımsak yer miyiz?
Siz yediniz mi kanguru eti?
Yeriz.
Yeriz.
Bir de kola zero alabilir miyim ben? Sen?
Ben de su alayım. Kendimi feminen hissettim. Bana ne içeceğim soruluyor. Kimse sormaz.
Ya.
Otoparkım ödeniyor.
<laughs> Bir de sürseydim tam
Falan.
Buna sanki ufaktan bir yazıyor gibi geldi bana.
olacaktı. Sadece ben sürmedim. Orada
Bak,
<laughs> Bir de normalde bir kızla gidersin bir yere.
patladık.
Bir soğan ben almayayım, sarımsak.
bak sürekli övüyor bak sürekli.
Olsun. Sen bir yere gitmiyorsun değil mi lan sonrasında?
Planın yok değil mi? Hani çünkü ben yiyeceğim yani hani.
Planın yok değil mi lan, sarımsak koyduruyorum.
Ben sarımsaksız yemem. Mantı da öyle.
Ama yok.
Sarımsaksız.
Böyle daha güzel olacak, evet.
Aynen. Yoksa yeme abi. Yeme yani.
Yine yüzükler bayağı bir vurgu yaratıyor ama konuşurken.
Yeme. <laughs> Evet.
Fındığa ne yaptılar oğlum?
Yağlamamız geldi. 5 katlı. Büyük. Sen yap bakayım senin elin. Elin kocaman.
Elim kadar.
Bu arada benim elim de büyüktür ya, senin elin kocaman.
Senin tırnaklarla benim eli geçiyor olabilir.
Aynen.
Yok lan, tırnaklarla bile geçemiyor.
Şöyle yeniyor değil mi? Bu çatalı böyle. Böyle değil mi?
Öyle mi?
Aha. Sanki tuzsuz.
Tuzsuz deyip kendim karar verdim ve tuz koydum falan. Benim söz hakkım yok.
<laughs> Buyurun konuksun.
Ben tabii efendim.
<laughs> Tabii efendim.
Tabii efendim.
Ben çok beğendim.
Güzel.
Ne?
İşte hem harbi hem Barbie kız. Maçanı da yersin, yağını da yersin. <laughs> Yapmazdım.
Ama
Arkadaşlar ters köşe oldum.
ben miyim gerçekten?
Bence o ya, değil mi? Kesinlikle yani. Hayır, Hasan'la gidiyoruz, dünyayı anlatıyorum.
Yapay zeka.
Tunacım diyor, bak diyor falan.
Gece çok kötü hissettim kendimi. Olan her şeyi yedik.
Fırat diyor, kardeşim diyor bilmem ne.
Geziyoruz 8-10 mekan.
Harbiden ya.
Ben bir bakıyorum 4.'de 5.'de gözüm kapanıyor.
Hiçbiri bu kadar yemedi. Ve hala yerim diyor.
Ve hani gerçekten senin videolarını izlerken hep yemek sipariş ediyorum. Her gördüğümde canım çekiyor.
Peki nereden? Tabii ki de Migros Yemek'ten.
Bunlar bunu aynı gün mü çekti acaba?
Bu kaç kaloridir? Bu gerçekten ağır bir yemek yani.
Şurada bak 2000 kalori var.
Şaka mı?
Ama biner biner yedik ya.
Bu arada burcun ne?
Burcu kim?
<laughs>
<laughs> İkizler ikizler.
Burcun zeki olurlar bu arada. O yüzden biraz manipülatif olabiliyorsunuz.
Ya bende yüksek IQ var.
Ondan kaynaklı.
O yemek videolarına döndü ya.
<laughs> Ama severim ikizler burcu.
Yo, ben de
Acayip kilo almış.
Ben de severim ikizler.
Oğlak'la iyi anlaşırım bu arada.
Burçlara ilgili misin?
Değilim ama bak Oğlak'la, Başak'la ve Yay'la iyi anlaşıyorum.
Şu an fark ettim.
Bu kanıtlanmış bir şey.
Ve içecek de içmiyorsun bu arada yemeklerin yanında. Hep su içiyorsun.
Ice tea para ödemeyi bıraktım.
Sıkamıyor. <laughs>
<laughs> O kadar çok Ice tea içiyordum ki sponsor zannediyorlardı gerçekten.
1 litre içecekten kaç kalori alıyorsun sadece?
Çok alıyorsun. Bir de ben bir litre içmiyordum ki 15 tane Ice tea içiyordum bir videoda. Oy, yani video bitti. Hala yiyor.
Sen
Video bitti hala.
Videoya gittiğimiz bütün mekanları çok beğendim.
Aralık doğumlu musun?
Yemekleri çok beğendim. Senin enerjine de ayrıca teşekkür ederim.
Bakalım.
Ben teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Waffle benim favorimdir.
İyi günler dileriz.